You wanna know what's beginning of love? You look so high, but you can't see enough. Just.
Merhabalar Kent Kitaplığı müdavimleri, kanalımıza hoş geldiniz. Her insan bir kitaptır e, diyerek başlamak istiyorum bugün bu haftaki e, programımıza, yayınımıza. Ve en okunası kitap da herkes için in, ilk önce kendisidir diye düşünüyorum. E, değerli dostlar, e, kişinin kendini anlaması, tanıması, potansiyellerini fark etmesi belki de dünyanın en güç işlerinden biridir. Bunu e, nereden mi biliyorum? E, kendi e, geçmişime, ortaokul yıllarıma döndüğümde, e, o dönemde kendimi ifade etmeyle ilgili yaşadığım sıkıntıları hatırladığımda e, bunun uzun bir yolculuk olduğunu e, e, fark ediyorum. E, efendim ben e, o zamanlarda e, bir genç olarak e, ilgiyle dersleri dinleyen, e, kafasında soruları olan, e, bir şeyler yapmak için içinde bir heyecan taşıyan bir e, gençtim. Fakat e, bu enerjimi nasıl ifade edeceğimi, nasıl dile dökeceğimi, e, özellikle de e, okulda bunu yazılı olarak dile getirmeniz gerekiyor. Bunu nasıl e, derslerde yazılı olarak ifade edeceğimi çok da bilemezdim. Genellikle yazılı sınavlarda tıkanıp kaldığımı hatırlıyorum veya bir ödev hazırlarken de yine tıkanıp kaldığımı hatırlıyorum. Ve o dönemde benim o tıkanıklıklarıma, bu imdadıma ilaç gibi yetişen bir şey oldu. O da öncelikle öğretmenlerime teşekkür ediyorum, resim öğretmenlerime. Resim yapma, karalama yapmayla ilgili ilgim bana ilaç gibi yetişti o zamanıma. E, profesyonel bir resim eğitimi aldığımı söyleyemem. E, biraz önce de bahsettiğim gibi e, ortaokulda dersime giren iki resim hocam gerçekten bize gölgelendirme sanatı ile ilgili çok güzel şeyler anlatmıştı. E, Mehmet Demir hocam yaşıyorsa kendisine selamet diliyorum. Hüseyin Kavga hocam da Allah rahmet eylesin. E, ikisi de gerçekten çok değerli hocalarımdır. E, Bu e, resim yapma işi e, benim kendimi ifade edemediğim zamanlarda gerçekten e, bir e, o enerjimi, o potansiyelimi bir yerlere akıtma konusunda benim bana çok iyi bir rehber oldu. Ve bu e, rehberlik sonraki yıllarımda da bana eşlik ettiğini hatırlıyorum. Çünkü e, kişi kendi kendini e, içinde bir şeyler fark edip de bunu çıkaramadığında e, gerçekten büyük bir e, sıkışıklık ve büyük bir e, gerilim hissedebiliyor. E, ben bunları sizlere anlattım çünkü e, büyük bir ihtimalle e, pek çok genç e, o yıllarında benim yaşadığım durumu yaşıyor olabilir. Yani içinde bir huzursuzluk, e, adını koyamadığı veya kelimeye dökemediği bazı şeyler vardır ve bunu dile getirmekte zorluk çekiyor olduklarını tahmin ediyorum. Ben o dönemi biraz şuna benzetiyorum. Mesela beyaz bir kağıda rastgele karama, karalamalar yaptığımızı e, düşünelim. Bakın e, şu an e, ben bu kağıdın üzerine karalama yapıyorum. Bu karalamayı gerçekleştirirken e, belli bir zaman sonra bazı yerlerde bazı şekillerin meydana çıktığını fark ediyorum. Bu e, şekiller e, aslında düşünün ki her insanın içine Allah tarafından yerleştirilmiş olan cevherler, yetenekler ve açığa çıkmayı bekleyen özellikler olduğunu düşünelim. E, genç rastgele, e, daha doğrusu deneme yaparak, arkadaşlar edinerek, çeşitli müzikler dinleyerek, kendi yeteneklerini özellikle elleriyle ifade ederek, E, elleri kullanmak çok kıymetli bu noktada. Bunun da altını çizmek istiyorum. E, belli bir süre sonra kendi kişiliğinin sınırlarını bulma yolunda ilerleme imkanına sahip. Yani eğer doğru e, hislerini doğru izlerse bu hisler ona kendi kişiliğinin çerçevelerini kendisine sunacaktır. Bakın benim bu rastgele karalamalarım bu kağıdın altında saklı olan e, yaprağın çıkmasına vesile oldu ve yaprağın çer, e, çerçevesi belli oldu ve ben e, bu çerçeveye göre e, karalamamı derinleştirdim. E, aynı bunun gibi bizler de e, hayatımız boyunca e, kendimizi tanıma sürecinde e, ilerlemekteyiz ve bu noktada sadece kendimizi tanımak değil, hayatımıza giren diğer insanlarla kurduğumuz etkileşimler çok etkili olmakta. Bu noktada sizlere insanı kendini tanımasıyla ilgili bir kitaptan bahsetmek istiyorum. E, kitabı klinik psikolog Doktor Rukiye Karaköse ve tasavvuf bilimci e, Şaban Karaköse hazırlamış. E, gerçekten çok faydalı bir kitap. E, bu kitabın e, şöyle karıştırdığımızda e, Bir insanı tanımayla ilgili kimlik bilgilerinden başlayarak ailesiyle ilgili bilgiler, yine sosyal çevresi ve statüsüyle ilgili bilgiler, fiziksel yapısı ve sağlık durumunun kişiyi nasıl etkilediğiyle ilgili bilgiler, ruh sağlığı, eğitim hayatı, zihinsel özellikleri, yetenekleri gibi konularda insanları nasıl anlayacağımıza dair temel bilgiler yer almakta. Tabii ki kitabın baş kısımlarında belki ben bunu biliyordum diye düşünebileceğimiz genel geçer bildiğimiz şeyler var ama o bilgilerde muhakkak bilimsel kaynaklara dayanarak ve teyit edilerek ve uzun uzadıya değil de kısa kısa genel ana hatlarıyla görmemizi sağlayacak şekilde verilmiş. Kitabın ortalarına doğru ilerledikçe insanları tanımayla ilgili daha ayrıntılı bilgiler ve gerçekten bu bilgilere ulaştıkça insan keyif de alıyor. Daha ayrıntılı bilgiler bulunmakta. Gerçekten çok faydalı şeyler var, dile getirilmiş hususlar var ve herhangi bir konu, mesela beden dilinin ne anlama geldiği ile ilgili bir konuyu e, parçada bıraktığımız zaman kesinlikle bir anlamı olmaz. Bir bütün olarak okumamız gerekiyor. Çünkü e, tek başına bir e, şeyin anlamının e, bir bütüne bakma, e, bütüne göre değer, yani bütüne göre değerlendirilmeden anlaşılamayacağını söylüyorlar. Her biri ayrı ayrı anlama sahip ama bütün e, bireyi tanımayla ilgili her şey bütün içinde değerlendirilmeli. E, ben bu kitaptan gerçekten keyif aldım. E, bu kitabı edinenlerin de e, öncelikle kendisini tanıma, ardından etrafındaki sevdiği insanları tanımayla ilgili e, çok faydalı rehber bir kitaba kavuşmuş olacağını düşünüyorum. Tavsiye ediyorum efendim. E, İnsanı Tanıma Teknikleri, Rukiye Karaköse ve Şaban Karaköse, Rağbet Yayınları. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Vesselam.